Evrenin en uzak köşelerinden yayılan ve milyarlarca yıl önce ortaya çıkmış gibi görünen ışık dalgaları, bilim insanları için her zaman büyük bir merak konusu olmuştur. Bu ışığın kaynağı olan kuasarlar, modern astrofizik için hem bir dönüm noktası hem de çözülememiş bir bilmece olarak kalmaya devam ediyor. Kuasarlar, evrenin ilk zamanlarına ışık tutan inanılmaz güçlü enerji kaynaklarıdır. Peki, bu devasa kozmik oluşumlar tam olarak nedir? Neden bu kadar parlaklar ve nasıl oluşuyorlar? Bu sorular sadece bilim insanlarını değil, evrenin gizemlerine ilgi duyan herkesi büyüleyen bir bilmece sunuyor. Kuasarları anlamaya çalışırken aslında uzayın ne kadar büyüleyici ve karmaşık bir yer olduğunu da fark ediyoruz. Evrenin geçmişine ışık tutan bu parlak yapıların ardında bir kara deliğin derin çekim gücü ve etrafındaki maddelerin enerjisi yatıyor. Bu videomuzda kuasarların özelliklerini, nasıl keşfedildiklerini, hangi fiziksel süreçlerle çalıştıklarını ve bilim dünyasına sundukları inanılmaz bilgileri ele alacağız. bin dokuz yüz ellilerde radyo astronomisinin yükselişiyle gökyüzünde güçlü radyo sinyalleri gönderen kaynaklar keşfedildi. Ancak bu kaynaklar o kadar uzaktaydılar ki görünürde onları açıklayabilecek hiçbir nesne yoktu. Gözlemlenen bu radyo dalgalarının kaynağı ancak bin dokuz yüz altmışlarda çözüldü. Kuasarlar inanılmaz derecede uzak ancak bir o kadar da parlak nesnelerdi. İlk bakışta bir yıldız gibi görünen bu yapılar aslında galaksilerin merkezlerinde yer alan süper kütleli kara deliklerin etrafındaki maddeden gelen enerjiyle parlıyorlardı. Kuasarlar, evrendeki en güçlü enerji kaynaklarından biri olarak kabul edilir ve günde bir güneş kütlesine eşdeğer kütle tüketebilir. Bu, onların büyüklüğü ve gücü hakkında bir fikir verir. Ancak kuasarların enerjisi sadece optik ışıkla sınırlı değildir. X ışınları, ultraviyole ışık ve radyo dalgaları gibi farklı dalga boylarında da inanılmaz miktarda enerji yayarlar. Bu, onların evrenin her köşesinden tespit edilmesini sağlar. Bilim insanlarının kuasarları anlaması, evrenin erken dönemlerini anlamalarına da büyük katkıda bulunmuştur. Kuasarlar, genellikle milyarlarca ışık yılı uzaklıkta bulunur. Bu, onların ışığının bize ulaşmasının milyarlarca yıl sürdüğü anlamına gelir. Bu yüzden bir kuasara baktığımızda aslında evrenin geçmişine bakıyoruz. Kuasarlar, evrenin ilk oluşum dönemlerinde yoğun galaksi oluşum süreçlerini ve kara deliklerin büyümesini incelemek için bir pencere sunar. Ancak kuasarların ardındaki fiziksel mekanizmalar hala tam olarak anlaşılamamıştır.
En yaygın kabul gören teoriye göre kuasarların enerjisi bir süper kütleli kara deliğin etrafındaki maddelerin hızla dönerek aşırı ısınmasından kaynaklanır. Bu süreçte açığa çıkan enerji, çevresindeki her şeyi ışığa boğar. Kara deliğe düşen madde, hızla hareket ederken sürtünme ve manyetik kuvvetler sayesinde enerji yayar. Kuasarların bu kadar parlak olmasının nedeni de budur. Günümüzde kuasarlar sadece birer enerji kaynağı olarak değil, aynı zamanda evrenin yapısını anlamak için bir rehber olarak da kullanılıyor. Kuasarların ışığı, evrenin genişleyen yapısında yol alırken, geçtiği yerlerdeki gaz ve toz bulutlarından etkilenir. Bu, bilim insanlarının uzaydaki madde dağılımını incelemesine olanak tanır. Ayrıca, kuasarların ışığı sayesinde evrenin genişleme hızını ve karanlık madde gibi gizemli fenomenleri araştırmak mümkün olmuştur. Kuasarların keşfi, modern astronominin en çarpıcı başarılarından biri olarak kabul edilir. Ancak bu yolculuk oldukça mütevazı bir şekilde başladı. yirminci yüzyılın ortalarına kadar gökbilimciler evreni gözlemlerken yalnızca görsel dalga boylarına odaklanıyorlardı. Bu, gök cisimlerinin yaydığı ışığın sadece insan gözüyle görülebilen kısmını incelemek anlamına geliyordu. Ancak bin dokuz yüz kırklar ve bin dokuz yüz ellilerde radyo teleskoplarının geliştirilmesiyle evreni farklı dalga boylarında gözlemlemek mümkün hale geldi. Bu yeni teknoloji, daha önce bilinmeyen birçok kozmik kaynağın varlığını ortaya çıkardı. bin dokuz yüz ellili yılların başında gökbilimciler, gökyüzünden gelen güçlü radyo sinyalleri tespit etmeye başladılar. Ancak bu sinyallerin kaynağını belirlemek başlangıçta büyük bir gizemdi. İlk keşfedilen radyo kaynaklarından biri üç C iki yüz yetmiş üç olarak adlandırıldı. Bu kaynak bir yıldız gibi görünüyor ancak oldukça güçlü radyo dalgaları yayıyordu. bin dokuz yüz altmış üç yılında Hollandalı astronom Maarten Schmidt bu kaynağın spektrumunu analiz ederek inanılmaz bir keşfe imza attı. üç C iki yüz yetmiş üçün ışığı çok yüksek bir kırmızıya kayma gösteriyordu. Bu, kaynağın dünyadan inanılmaz bir mesafede olduğunu ve dolayısıyla düşündüğümüzden çok daha parlak olması gerektiği anlamına geliyordu. Bu keşif bir dönüm noktasıydı. Çünkü o dönemde evrenin uzak köşelerinde bu kadar yoğun enerji yayan bir cisim olduğuna dair bir fikir yoktu. Kuasarların sıradan bir yıldız olmadığı, aslında galaksilerin merkezinde bulunan süper kütleli kara deliklerin bir sonucu olduğu anlaşıldı. Bu kara deliklerin çevresindeki gaz ve tozun yoğun şekilde enerji yaydığı ve bu enerjinin evrene yayıldığı fark edildi. Kuasarların aşırı parlaklığı aslında oldukça küçük bir bölgeden yayılan muazzam miktarda enerjiyle açıklanabilir.
Peki bu enerji nasıl üretiliyor? Kuasarların merkezinde milyarlarca güneş kütlesine eşdeğer bir süper kütleli kara delik bulunur. Bu kara delikler çevresindeki maddeleri inanılmaz bir hızla kendilerine çeker. Madde, kara deliğe yaklaşırken bir akı disk adı verilen bir yapı oluşturur. Bu disk, kara deliğin etrafında dönerken sürtünme ve manyetik kuvvetler nedeniyle çok yüksek sıcaklıklara ulaşır. Bu sıcaklık, maddenin enerjisini serbest bırakmasına neden olur ve bu enerji ışık, X ışınları, ultraviyole ışık gibi farklı dalga boylarında evrene yayılır. Bir kuasarın parlaklığı devasa bir galaksiden bile daha yüksek olabilir. Güneşimizin ömrü boyunca üreteceği enerjiyi bir kuasar sadece birkaç saniyede yayabilir. Kuasarların bu inanılmaz enerji verimliliği, evrendeki en etkili enerji dönüşüm mekanizmalarından biri olan kara delik akresyonuyla diğer anlamıyla maddenin kara deliğe düşmesiyle ilişkilidir. Kuasarları incelemek, evrenin erken dönemlerini anlamamızda büyük bir rol oynar. Çünkü kuasarlar genellikle milyarlarca ışık yılı uzaklıkta bulunur ve ışıkları bize ulaştığında evrenin çok genç olduğu bir döneme aittir. Kuasarların yaydığı ışık, onların oluştuğu zamana dair bilgiler taşır ve bu ışık, evrenin genişleme hızını ölçmekten, galaksilerin evrimini anlamaya kadar birçok konuda bilim insanlarına rehberlik eder. Ayrıca kuasarlar, kozmik ışık evreni dediğimiz geniş çaplı yapıyı anlamamıza yardımcı olur. Kuasarların ışığı, dünyaya ulaşırken geçtiği yol boyunca birçok gaz ve toz bulutundan etkilenir. Bu, bilim insanlarının bu tür bulutların kimyasal bileşimini, yoğunluğunu ve dağılımını incelemesine olanak tanır. Kuasarların ışığı, evrenin erken dönemlerinde var olan elementlerin dağılımını incelemek için de kullanılır ve bu, büyük patlama teorisini doğrulayan kanıtlardan biri olarak görülür. Her ne kadar kuasarlar hakkında çok şey öğrenmiş olsak da, hala çözülememiş birçok gizem vardır. Örneğin, bazı kuasarlar inanılmaz derecede hızlı şekilde sönümlenmiş gibi görünür. Bunun nedeni etraflarındaki gaz ve tozun tükenmesi mi yoksa başka bir mekanizma mı? Ayrıca kuasarların merkezindeki kara deliklerin nasıl bu kadar hızlı büyüdüğü de hala tam olarak açıklanamamıştır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bilinenin ötesinde ile bilinmeyenleri araştırmak ve sizi şaşırtacak gerçeklerle buluşmak için bizi takip edin. Daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.